Nalekya.
Şekerli bir şey yani, çok bir tadı yok. Hopta. yüz bin. Buraya kadar geldik. Handara'yı görmeden gidemeyiz. Burada beklediğimiz yol çok tehlikeli. Yokulun başın, yokuşun başında. O yüzden araba durdurmak biraz zor. Halk otobüsü gibi bir şey var. Kırmızı bir araç. Dedik paramız yok, ısrarla. Karşıya geçti. Dönecekti zaten. Bedugul merkeze gidiyorlarmış. Dedi size ücretsiz gelin gelin. Çok inanmadık ama bindik yine de.
Ya, sedikit-sedikit.
Böyle bir araçla gidiyoruz. Yol çok yokuş. Ormanın ortasında bir yol olduğu için arabalar hızla geldiği için çok duran olmuyor.
Iya, dia nggak ada uang, mau jalan.
O yüzden şu an böyle bir toplu taşımada gidiyoruz. Şöyle. Hello. Hi. <laughs> Hep birlikte gidiyoruz. Sarah bu işi çok sevdi.
Itu namanya apa tempatnya di
You love uh, hitchhike.
I do love hitchhike, yeah.
Yeah, yeah, yeah. You do love.
Addicted, addicted.
Like, yeah.
<laughs>
Gerçekten alıştı bu işe. Ah, what is that?
Ya, ini yang mau beli ya.
Bu araçla geldik.
Here my my family.
Thank you. Ah, nice to meet
My
Ah, nice to meet you.
you.
Nice to meet you.
sister, my wife,
<laughs>
Nice.
my son.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Elif'ten dolayı Elif izliyormuş, Türkçe biliyor biraz. Can you speak Turkish?
Some uh, food, food, food.
Biraz.
Biraz.
Yes.
Oh, makasih, makasih.
Do you, <gasps> really?
He gave. Thank you so much. Are you sure?
Para verdiler hem de yüz bin.
Eh, kita foto, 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 foto.
Are you sure?
Pak, tolong fotoin, Pak.
Okay, say, say something Turkish.
Uh, Turkey çok güzel.
Yeah. Türkiye çok güzel. Yeah. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rica ederim. Kendine iyi bak.
Yeah.
Take your take your take care yourself. Yeah.
Ah, oke.
Bye bye.
Teşekkür ederim abla, abla.
Foto ah.
Kayak mau foto, thank you.
<laughs> And yes, photo photo
Okay, okay, photo, photo.
Ah, yang tengah, yang tengah maksudnya ini.
çekiyoruz şu an. <laughs>
Ayo.
Yang ini ya.
Aile hatırası.
Ya, ya, yang ini ya.
One, two. Oke.
Bye bye. Çok teşekkür ederim.
Bye.
Thank you.
Bye.
Bye bye.
Oh, that's so nice.
Çok tatlılar ya.
Crazy. <laughs> But you have it, you have.
Ay, Sarah ilk parasını kazandı otostopta. yüz bin. Bu ne kadar ediyor? yüz on üç lira gibi bir şey ediyor. Show me your money. Your first money. Yeah. <laughs> You are lucky.
No, you have, you have.
Betugul merkeze geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız hiç bilmiyoruz. İndik şimdi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sadece yürüyoruz. Hemen solumuzda devasa bir göl var. O kadar büyük ve üzerinde sis var ki sanırım orada şey yapıyorlar. E, turizm yapıyorlar. Tekneler falan kaldırıyorlar. O yüzden turistler gelebiliyor buraya ama çok turistik bir yerde değiliz şu an. Ve yol kenarlarında meyve satan, kurumuş meyve satan ablalar var. Buranın nüfusu, nüfusunun büyük bir çoğunluğu Müslüman. Evet.
Remember.
Buranın hemen girişinde bir mescit var. Oradan anlayabiliyorsunuz burası Müslüman. Zaten ablalar da çarşaflı. Neredeyiz şu an? Tam olarak, tam olarak Bedugul.
Bedugul. Bedugul.
Bedugul'deyiz.
Bedugul.
Yeah. Ee, burası da Danau Beratan Gölü, nehri ya da kısım. Burada kebap satıyor abi. Şurada hemen mescit var. Thank you. Şimdi buradan motorlar geçtiğinde ne söyleyeceksin?
Selam Nalekium. Hi.
I can't hear you.
Selam Nalekium.
Yeah.
Selam Nalekium. Wait, hold on.
Yeah. Say again.
Selam Nalekium.
<laughs>
<laughs>
Burada mescidin önünde durduğumuz için ve halkın çoğunluğu Müslüman olduğu için ona öğrettim. Geçen motorlara diyor ki selamun aleyküm.
Yes, yes.
You need to say selamun aleyküm.
Okay, I will. Selam Nalekium.
Yeah.
Okay.
Not like this.
Selam Nalekium.
This one? Ice cream fruit, this one.
Burada böyle meyveler var. Hayatımda ilk kez gördüm. What is this?
Okay, you can try this.
Ah, really? Like a banana.
Yeah. No, um, like uh, rambutan, this one. With this inside, um, have stone, no, yeah.
Ah.
With like, yeah, only white one.
Böyle bir yapısı var. Hmm.
Yeah, very sweet this. Where you from?
Turkey.
Hmm. Oh, Turkey. Ah, are you Muslim?
Yeah, selamun aleyküm. Yeah, of course.
Waalaikumsalam. I like Turkey.
Yeah, I know. Do you watch Elif?
I like Suma. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, everybody watch Leaf series.
Yeah.
Yeah. Amazing.
Mm.
Do you want?
Mm.
Böyle bir yapısı var.
You can try this uh strawberry.
Hmm.
Maybe from Turkey you have this?
İstanbul.
Ah, Istanbul have?
Yeah. Mm-hmm.
Oh. This one maybe no have this from here. This snake skin fruit.
Snake snake fruit, yeah.
Try this.
Good?
But this uh different, yeah.
Not bad.
This for this this um snake skin for uh
Bu da yılan meyvesi olarak geçiyor.
yeah, this one. This one sugar.
Yeah. Ha, bu şekerli, bu şekersiz.
This no sugar.
Aa, okay.
Yeah, different is maybe you can try, okay.
Aa, okay.
You want?
No. Bu çok güzel arkadaşlar. Böyle açtı. What is name this fruit?
Uh, apa Daniel? Um, buah salju nih?
Böyle dışı tüylü bu arada.
Snow fruit.
Snowfoot.
Yeah, snow fruit.
Snowfoot'muş ha.
Take picture.
Bir kara benziyor çünkü o yüzden. Like a snow, I know.
Yeah, snow fruit.
Yeah.
This one, this sugar, snake skin fruit sugar.
And yılan meyvesi deniyorum şu an.
Maybe you can try. I have this different, yeah.
Hmm.
This maybe little bit sweet sour.
A similar taste.
Mm.
Which fruit? Similar.
I like snake fruit.
Yeah.
Hmm.
Çok tanıdık. Ayvaya benziyor tadı biraz. Şekerli ayva gibi. Ama ben bunu çok sevdim.
Love this.
Yes, snow fruit.
Love this. Yeah.
This one, uh, uh, a little bit sour.
Şey. No sugar.
No sugar. This sugar, this no sugar.
Bu şekersiz şimdi deneyeceğimiz.
But this you eat like uh, ananas maybe. Like ananas, like apple.
Hmm. Perfect.
Yeah, perfect.
This is perfect. No sugar.
No sugar.
And then
Try.
Yes.
Sorry. Like ananas, yeah. Like a pineapple.
mm.
Yes, like pineapple.
Yeah.
Have this mango maybe. Have
<laughs>
Yeah, we know mango.
passion fruit.
Mm.
What do you think?
Yeah, this.
It's delicious, yeah.
Sour. Mm.
Yeah, sweet sour.
Do you wanna some?
Should we take some?
Maybe we can buy some.
Maybe uh maybe you buy mix, no problem, yeah.
Ah, yeah, how much?
Yeah.
Okay, what do you like maybe? I have this um
You? If you?
Şimdi biraz, yeah.
strawberry.
No
No
No strawberry,
strawberry, thank you.
strawberry.
okay, this one. This one, yeah.
And
Mix olarak alıyoruz çünkü çok denettirdi sağ olsun.
Hey, this one, yeah.
just a little, just a little bit.
Uh I, I know, I know. This
Yeah, little.
Just a little.
one, yeah. You eat today, tomorrow, one week, ten day, no problem.
Ah,
Oh, okay, cool.
Yes.
okay, okay, okay.
Yeah.
But this only you have my city. Another city no have.
Ah, no one's said yeah, because I
Aa,
No.
haven't seen.
hiçbir yerde yetişmiyor.
I've never seen.
Yeah, no. In Indonesia, all Indonesia,
Yeah.
Hmm.
only here, only city here.
Only here. Wow. Okay.
Yeah.
Endonezya'da sadece bu şehirde yetişiyormuş. Daha önce hiç görmemiştim zaten.
This you eat today, tomorrow, one week, ten day, no problem.
Okay.
Okay,
Okay.
Yes.
bozulmazmış. İstediğimiz zaman yiyebiliyoruz. Okay, perfect. Biraz da yes, snake.
And just This one, how many?
Eh, just,
Maybe this one?
Just one or
just,
Oh,
two or one,
just
just two, three, four.
two.
three, four, four enough, yeah.
Okay, four. Okay.
No sugar?
No sugar, yeah.
No sugar.
Bu böyle derisi yılana benziyor. O yüzden snake fruit deniyor.
Yeah, next next thing Yes.
Yeah.
Banana? No banana.
No, thank you. Enough.
Maybe orange?
Burada hayvanları kafese koymuşlar, tavşanları. Çok tatlı. Hayvan ticareti her yerde. Hello.
Bad, bad.
How are you? Wow. <gasps> Yarasalara bakın. Is dangerous?
No.
Come on.
Hey, you hold this one.
Ay inanamıyorum. Ah, dangerous. Arkadaşlar şuraya bakın.
You hold this one. No bite you.
No. No. Wait, wait. I take picture. Ah.
You hold. No, no.
No. Scary.
Tuba, tuba.
Burada da baykuş var.
Ah.
Çok sinirli bakıyor. Yazık ya, hayvanları esir etmiş. Oh, sad. Görmedim. Sarah söyleyene kadar yarasaları fark etmedim bile. Devasa büyüklüktelerdi. Oha, adam resmen hepsini zincirlemiş oraya. Fotoğraf çektirmek için. Paralı. Para veriyorsunuz, onlarla fotoğraf çektiriyorsunuz.
Transport for tomorrow.
Uh,
Ha?
I am the tourist information here. Where you you from Spanyol?
I don't have money. No money honey. Turkish elhamdülillah.
no.
Alhamdulillah. Eh, transport tomorrow.
No money.
No. No money honey. Buldular yine transport, transport. Everybody transport here.
What do you say? <laughs>
Şimdi bayağı yürüdük ama sürekli yokuş çıkıyorsunuz. O yüzden e, o yüzden iki kilometre kala otostop çekmeye başladık. Nereye gitmek istiyoruz? Handara Kapısı'na. Buraya kadar gelmişken buranın ünlü kapılarından biri olan Handara Kapısı'na gitmek istiyoruz. Bayağıdır bir yürüyoruz. Ama son iki kilometre kala çok yorulduk. Sürekli yokuş çıkıyoruz çünkü. O yüzden otostopa başladık ama çok duran yok şu an. Eğer duran olursa Handara Kapısı'nda da bir fotoğraf çekip dönmek istiyoruz. Eğer çok geç olmazsa. Çünkü şu an saat dörde geliyor. Güneş hafif hafif batmak üzere. Burada saat beş altıdan sonra burası zifiri karanlık olacak. O yüzden bizim biraz hızlı olmamız lazım. Çekmeye çalışıyoruz. Sara'ya öğrettim, artık o hallediyor. No, no money.
No, no, no.
No money, thank you.
No money, no money.
Burası bir tık turistik. Çok ufak turistik burası. Burada gö- göl olduğu için ve hayvanat bahçelerine çok fazla burada ilgi olduğu için turistik kalmış burası biraz daha bu kesim. O yüzden yine başladı böyle e, transport transport diyen taksiciler yine peşinizden dolanmaya başladı burada. Herkes yine para istemeye başlıyor. Bakalım. Her köşe başında böyle Müslüman ablalarımız, başı kapalı Müslüman ablalarımız buranın meyvelerini satıyor. Kuru meyveler ve fıstık satıyor. Buraya özel kabuklu yer fıstığı var. Rengi turuncumsu, bizdeki gibi değil. Sadece iki kilometre ya. altmış kilometre geldik, iki kilometreye gidemiyoruz şu an. Bindik üst üste de olsa iki kilometreyi böyle gidebiliriz bence. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Buraya kadar geldik. Handara'yı görmeden gidemeyiz. No. Kuda. Yeah, we came here. Kuda. To Kuda. Bize şimdi yardım edecek şuradaki görevli geçelim diye. Ticket. Ha, bilet aldıracaklar fotoğraf için. Hello, how much?
You wanna take a picture?
What?
Yeah, for
Okay. Girişe şu an toplamda altmış bin ödüyoruz. Yani bu altmış üç lira gibi bir şey diyor.
you got number one hundred nineteen, yeah?
Biraz pahalı. Sadece peki sadece
Maybe you have ten thousand more, madam?
ten thousand more?
For oh, cause change?
Uh, if you have, I will give you fifty for the change.
I change.
Yes.
Thank you.
I can see.
Thank you. Çok pahalı. Kişi başı sadece şuradaki kapıda fotoğraf için sadece kişi başı otuz üç lira ödüyoruz. Aşırı pahalı. Ve çok uzun bir sıra bekleyeceğiz. Ama inanılmaz bir görüntü var. otuz üç liraya değer mi? Değer ya. Her şeye veriyoruz zaten. Bir kahve otuz üç lira zaten, anasını satayım. Sıraya gireceğiz şimdi. Yeah, just one picture.
I know.
thirty K.
But
Yeah. But it, I don't know.
can we go inside? Or maybe not.
I don't know. I don't think so because inside is resort. Resort hotel, I think.
Ah, okay.
Yeah. Evet, sıraya giriyoruz. Arka plan muhteşem. Amazing. Look at the mountains.
Hmm.
Drone var mı diye sordular. Çünkü burada drone uçurmak yasak. Her yer özel arsa olduğu için etrafta drone'u kabul etmiyorlar. Ama GoPro ve telefon okey.
Are you excited? No.
So excited. <laughs>
Yeah, no. Biz aynen böyleyiz. Aa, burada böyle bir kapı vardı ya, gidelim. Aa, there is a door. We can go.
Yeah. <laughs> Yeah.
Yeah, that's all. <laughs> Yani bir plan yok. Buraya özellikle gelmedik. Ama burası çok yakındı. Geldiğimiz yere altı kilometre uzaklıktaydı. Biraz yürüdük. iki kilometre kala da kamyonete otostop çektik ve geldik. Gelmişken de burada bir fotoğrafımız olmasın mı? Normalde insanlar buraya turlarla geliyor. Tabii. El ele tutuştular, yürüyormuş gibi fotoğraf çektiriyorlar. Burayı böyle sadece estetik bir tarihi kapı olarak düşünebilirsiniz ama arka tarafı resort otel olduğu için <laughs> böyle insanlar fotoğraf çekmeyi durduruyorlar. Çünkü arabalar geçiyor sürekli. İnsanlar güzel poz verirken arada arkada arabalar da çıkıyor falan. Bir saattir bekliyorlarmış tam önümüzdeki insanlar, bir saattir. Çünkü sürekli yani bir giden oraya beş on tane poz veriyor, değiştiriyor, video çekiyor falan derken bayağı bekliyorsunuz. Ezan sesi duyuyorum şu an. Other side.
Golf course.
Yeah, yeah, golf court.
Golf course.
Ben villa sanıyordum ama golf court varmış. Bayağı komik geldi bize. Böyle bir kapının arkasında golf court'unun olması. Hiç beklemiyordum. And jump.
And jump. Let's go.
In my
Yeah, because another place.
It's okay.
There's a car behind you.
Fuck you.
Of course.
A little close.
Closer.
Yeah, but
Yeah, yeah.
and I don't
You're small. <laughs>
fuck you. Burada genelde çiçek, çilek yetiştiriciliği yapılıyor. Bir sürü böyle gördüğünüz gibi sera var. Ama her yerde var. Ve insanlar bunun turizmini yapıyorlar. Kendi çileğini kendin topluyorsun. Parasını ödüyorsun. üç kilo topluyorsan üç kilonun parasını ödüyorsun. Kendi topladığını yiyorsun. Burada böyle çilek seralarına turizm yapılıyor. Burada ablalar da toplayıp satıyorlar.
Çilekleri bu şekilde paketleyerek satıyorlar. Bayağı organik bunlar. Organik. Yeah, no.
No, campur, campur.
Campur.
Eh.
Here. Yeah, good. Burada da başka bir sera var. Çilek serası. Adım başı çilek serası var. Bir de ha marul gördüm çok fazla. Çilek ve marul. Bakın burada toplamışlar. Aynen çok fazla. Bu gördüğünüz arka taraf full marul, çilek, yeşillik o tarz. Artık dönüş yolu akşam e, karanlık basmaya başladı. Çok otel de yok buralarda. Sadece tarlalar olduğu için çilek tarlaları. Dağın ortasındayız gerçekten. O yüzden otostop çektik. Bir kamyon durdu. Geri dönüyoruz. Yaklaşık bir yetmiş kilometremiz var. Kaç saatte döneriz hiç bilmiyorum. Çünkü buraya elli kilometreyi dört saatte geldik. Ama geçtiğimiz yollar inanılmaz. Bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim için çok değişik bir gün oldu. Gerçekten turistik yerlerden uzaklaşmak beni çok mutlu ediyor. Lokale inmek. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz kanalımı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz diğer videoda. Bay bay.